Merhabalar, nasılsınız? İyi haftalar. Umarım haftanız güzel başlamıştır. Her şey yolundadır. Şimdi merak ettiğiniz kişilerle ilgili, daha doğrusu illa bir duygusal bağlantınızın olduğu biri olmasına gerek yok. Bir kişinin bir davranışının altındaki temel nedenleri ve motivasyonları konuşacağız. Tabii ki her zamanki gibi kolektif bazda. Sizlerin bireysel sürecinde merak ettiğiniz kişilerin nasıl davrandığını tek tek bilmem mümkün değil. Ama ortak bir çerçeveden aldığımızda bakalım kolektifte sizlerin merak ettiği davranışsal kalıpların altında neler yatıyor? Bir de tabii ki sizdeki karşılığını da anlatmak istiyorum bu açılımda. Sizde neyi tetikliyor, neyi fark etmelisiniz diye sorular da soracağım. Umarım faydalı, keyifli ve merak ettiğiniz soruların en önemlisi cevaplarını alacağınız bir açılım olur. Başlayalım hemen. Şöyle bir niyetinizi alın isterseniz. Merak ediyorum neden böyle davranıyor? O böyle kısmı sizde saklı tabii ki. Neden bu kadar iyi, neden bu kadar sıkıntılı, neden bu kadar hırslı vesaire. Ama size davranışında sizi tetikleyen bir şey olması gerekiyor. Bakalım sorunuza cevap neler gelecek? Altta ne olabilir? Farkındalık mesajları nedir? Öncelikle bir görelim. Kılıç dörtlüsü, duygusal donuklukla başladık. Kılıç dörtlüsünde bir geri çekilme vardır ve evet bir kısır döngü ve paradoksal bir durum vardır. Kesinlikle e, donukluk var burada. Şöyle, hayatı aslında birazcık yüzeysel görmeye çalışan, derinlere çok fazla dalmakta e, sakınca gören bir kişiden bahsediyoruz. Derinleşememekle ilgili bir problem var burada. Ya bu kişi zamanında zaten o derin duyguların ya da yoğun duyguların zararını, hasarını görmüştür. Ya da zaten yapı olarak böyle birisidir. Birazcık aslında kafasında zihniyle kalbini dengede tutmayı kendisi için bir beceri olarak gören, bir başarı olarak gören birisinden bahsediyoruz. Bu yüzden de perspektifi değiştirmekte zorlanan ve belli bir davranış kalıbı içerisinde zaten saplanıp kalan birisi var burada. Bu yüzden siz bu kişiye baktığınızda acaba duygusal olarak empati sıkıntısı mı var ya da bir şeyleri algılamakla ilgili, duygusal süreçleri algılamakla ilgili problem mi yaşıyor diye soruyor olabilirsiniz. Ya da acaba anlaşılmıyor muyum bu kişi tarafından? Söylediklerim duvara çarpıp geri mi dönüyor? Hem bir taraftan bu kişiyle belki çok iyi anlaşıyor olabilirsiniz ama bir an geliyor, bir donukluk, bir durgunluk veya duygusal olarak ulaşamama hali yaşıyor olabilirsiniz. Bu nedenle de e, kişi sanki alt metinde bunları anlatıyor bize. Zaten hayata karşı birazcık savunmada olan birisi, hayatı geriden izleyen birisinden bahsediyoruz. Bakalım bu enerji ne diye bir soralım.
Evet, ya acıdan kaçmaktır ya üzüntünün esiri olacağına inanıyordur. Bir şekilde duygularını paylaştığında veya paylaşmak da değil aslında. Bence buradaki kişi paylaşan da bir insan. Ama sanki derinleşmiyor. Bir noktada orada yüzeyde kalıyormuş gibi görünüyor. Her ne kişilik yapısı olursa olsun çok romantik olabilir, çok duygusal olabilir. Görünürde çok derin, belki de felsefi bakış açıları geliştirmiş kendisi için bir kişi olabilir. Ama sanki acıdan korunma yolu hayatı birazcık sessize alıp dışarıdan izlemek ya da olan herhangi bir şeyi yukarıdan bir yerden izliyormuş gibi yapmak sanki bu kişinin alışkanlık ve davranış kalıbı haline gelmiş olabilir. Şimdi bunun altındaki neden birazcık kazmamız gereken alan aslında. Siz bir miktar kendinize cevap almış olabilirsiniz. Neden öyle davranıyor sorusunun tam da bu konuyla, bu anlattığımla bir ilgisi varsa evet, ha, demek ki bununla da alakalı diyorsunuz ama biraz daha derinlere bakalım. Böyle bir davranış kalıbı bu kişinin kişilik özelliği mi yoksa bilerek kasıtlı ya da bilinç dışından farkında olmadan yaptığı bir şey mi, bir blokaj mı? Bunu öğrenelim. Gördüğünüz gibi kartlar da zaten aslında aynı şeyi söylüyor. Ya bu kişi geçmişinde gerçekten çok çatışma yaşamıştır. Bu ailevi olabilir, ebeveynlerden gelmiş olabilir, hayatı sürekli bir çatışma, bir savaş halinde yaşamış olabilir. Bir savunma mekanizması ve kalkan oluşturmuş gibi görünüyor kendisine. Ve bu kalkan aslında kendisi için tırnak içinde kutsal gördüğü, özel gördüğü ne varsa orada çok fazla oyalanmadan belki de arkasını dönmek veya bir gün er ya da geç buradaki olayın onun için sonlanacağına inanmak ya da belki de derin bağların, güçlü duyguların illaki bir çatışma ve kaos yaratacağına inanmak. Buradaki kişinin davranışlarının altında sevgi, belki derin duygular ya da o kutsal dediği duygular, insanlar onun için tehlike arz ediyor olma ihtimali çok yüksek. Tabii buradaki kişinin herkese aynı şekilde davranıyor olmasından çok bir kişiye ya da bir an bu duyguları çok yoğun hissettiğinde böyle davranıyor olma ihtimali daha yüksek. Evet, daha çok o içindeki yaratıcı enerjiyi, o ateşi zihinle açığa çıkaran birinden bahsediyoruz. Çok fazla ortaya koyma enerjisi duygusal değil bu kişinin. Bir şeyleri yaşama enerjisi aslında her ne kadar öyle görünüyorsa bile sizlere duygusal değil. En öyle anlarda bile, en hassas gördüğünüz anlarda bile bu kişiyi aslında çok yüksek miktarda zihin enerjisinin çalıştığı ve her zaman kafada bir şeyleri organize ettiğini görüyoruz. İşte bu yaşam biçimi haline gelmiş bir savunma mekanizması gibi de görünüyor.
Kendisini bir tehlikeden korumak, kırılmaktan korumak, birilerinin onu kırmasından korumak. Daha önce ben kırarım, daha önce ben giderim. Eğer yapılacak bir şey varsa bunu önce benim yapmam gerekiyor diyen birisi olma ihtimali de var tabii ki. Peki bunun sizdeki karşılığı ne oluyor acaba? Bir bakalım. Sizde tetiklediği şey ne oluyor? Evet, sizde ikilem ve kararsızlık açığa çıkarıyor muhtemelen. Sanki sezgisi, sezgisel el yordamıyla bir şeyleri bulamamaktan yakınıyor olabilirsiniz. Anlayamıyorum, fark edemiyorum ya da bir şeyler seziyorum ama beni hep arada bırakıyor. Var burada bir kafamı karıştıran bir durum ama ne olduğunu tam olarak anlamlandıramıyorum dediğiniz bir durum yaratıyor olabilir sizde. Peki bunun sizdeki psikolojik altyapısı ne acaba? Hangi ihtiyaçtan veya hangi duygudan, dürtüden ileri gelen bir şeyden bahsediyoruz? Şimdi sizler bir şeyin zamana kalmasını e, huzursuzluk olarak hissediyor olabilirsiniz. İçinizde karşılığı bu olabilir. Bir şey ne kadar uzuyorsa, ne kadar havadaysa size göre yine tabii ki, e, bu sizde huzursuzluk, huzurun kaçması, oyalanma hissi, bir şeyin sünmesi, böyle bir duygu açığa çıkarıyor olabilir. Bunun belki de size öğretisi her şeyin bir ilahi zamanda olacağına e, aymak, uyanmak ya da her zaman e, sistemin aslında belli bir zamanının olduğu ama bunun bizim kafamızdaki zamanla örtüşmemesinin bir şeylerin ertelenmesi anlamına gelmediği. Yani bazen bir şey bizim düşündüğümüz zamanda ve şekilde olmuyor ama aslında o sadece olması gerektiği gibi evet oluyor. Bizim burada rahatsız olduğumuz neyse e, ona bakmak gerekiyor tabii ki bir taraftan. Ben de bu kısmı onun için sordum zaten. Şimdi devam edelim. Bu kişinin davranışlarının altındaki diğer temel motivasyonlar neler, sebepler neler? Biraz bunları soralım. Yani biraz daha soralım. Bakalım kişi ne anlatacak. Aynı şeyi farklı bir şekilde de anlatabilir. O zaman biliyorsunuz açılımı bitiriyorum çok fazla tekrara girmemek için. Ama bambaşka bir şey anlatırsa bunu da detaylandıracağım tabii ki sorularla. Evet. Ölüm. Tılsım Prensi. Tılsım Dokuzlusu ve Kılıç Kralı. Evet, çok zihin enerjisi ve gerçekten de kendi değeriyle ilgili bir şeyleri sürekli kanıtlamak zorunda olan birisinden bahsediyoruz. Değer kanıtı, değer savaşı. Bu öz değerde olabilir, rüştünü ispat etmekte olabilir. Bu kişi sürekli bir ben ne yaparım, nereye kadar gidebilirim, benim sınırlarım neler diye yaşıyor olabilir. Sanki bu kişinin zaten dönüşmesi gereken, Varması gereken, ulaşması gereken yer hayatta efor sarf ederek bir yere varmak. Ama buradaki kişinin belki de daha önceki kombinasyondan anladığımız kadarıyla çok fazla duygularını inkara geçen bir kişi olma ihtimalinden mütevellit buradaki durumda sekteye uğruyor olabilir. Yani rüştünü ispat etmek istiyorsa aslında bir şeyler yapması gerekiyor. Bunun için de olduğu gibi natürel hareket etmesi gerekiyor. Ama natürel olmadıkça, doğal, otantik davranamadıkça bu kişi tabii ki her zaman iki dünya arasında sıkışıyor olma ihtimali var. Hangisi gerçek benim? Benim isteklerim ve gerçekten hayallerim arasında bir köprü var mı? Ben bunları ne kadar gerçekleştirebilirim? Potansiyelim ne? Aslında bütün insanlığın içinden geçtiği bir durumdan bahsediyoruz burada. Çok farklı, marjinal, değişik insani özelliklerden ve psikolojik durumlardan bahsetmiyoruz. Hepimizde az çok bulunan şeyler elbette ama belki de bu kişinin yaşam biçimi bunun üzerine kurulu olabilir. Hep bir bu kişiye baktığınızda sanki tam kendini bırakacak, salacak gibi görüyorsunuzdur. Sonra hemen kendini toparlıyordur. Dik durmam gerekiyor ya da kendimi ifade ederken çok daha farklı bir şekilde ortaya koymam gerekiyor. Bir ilişki yaşarken bu ilişkinin içerisinde kontrolü asla bırakmamam gerekiyor. Çünkü bıraktığı an kendisinin bir başkası tarafından yanıltılacağını ya da bir illüzyona maruz kalacağına inanıyor olabilir. Bunun altındaki temel korkuyu bir konuşalım. Çünkü sürekli mantık, mantığa oturtmak, matematiğe oturtmaya çalışmak ve bunun içinde kendi değerini kullanmak, kendi değeri üzerinden pay biçmek. Evet, bir tane kart düştü. Terk edilmek, dışlanmak, yalnız bırakılmak zaten buradaki kişinin en büyük korkusu olabilir. O zaman sizdeki bir davranış bu kişinin bu korkusunu tetikliyor olabilir mi? Bir bakalım. Tılsım dörtlüsü, Ay kartı, yıkılan kule tabii ki tetikliyor. Zaten sizin bu soruyu soruyor ve bu açılımı dinliyor olmanız da bir tesadüf değil. Bu kişi de, daha doğrusu sizde bu kişinin gördüğü korkutucu bir anlık değişim var ya da bu kişinin hiç ummadığı bir davranışa maruz kalmak var sizin tarafınızdan. Belki siz baktığınızda öyle bir şey görmüyorsunuz. Size göre tutarlı, istikrarlı bir yaklaşım içindesiniz ama bu kişinin gördüğü onun güvenlik alanının kaybı, güvendiklerinin, o güne kadar koruduklarının, hayatta yanında taşıdıklarının kaybıyla yüz yüze geliyor olabilir. Bir takım davranışlarınız, sözleriniz bu kişi de bunu tetikliyor olabilir. Kendiyle yüz yüze gelmek zorunda kalıyor olabilir. Çünkü kule kartı Plüton etkisinde veriyor biliyorsunuz. Ani bir tokatlama enerjisidir. Bir şey söylersiniz, siz size göre bir şaka yaparsınız. Bu kişi o an kendiyle ilgili öyle büyük bir şey fark eder ve bir korkusu açığa çıkar ki ya sizden kaçar ya size bağımlı olur. Yani ikisinden birini yapar bu kişi. Eğer bir arkadaşınızsa, bir aile bireyinizse size çok yakın hissedersiniz ama bir an gelir acaba gerçekten beni seviyor mu sorguluyorum bazen diye olabilirsiniz. Yani burada kişi aslında dışlanmak, dışarıda kalınmak, kalmak ve kendisiyle yüzleşmek konularında sizi de bir tetikleyici olarak hissediyor olabilir.
Nasıl bir enerji bu peki tetikleyicilik? Evet, siz ya bu kişiye çok güçlü, daha doğrusu siz bu kişiye her zaman toparlanabilme enerjisini hatırlatıyorsunuz. Hayatta durabilme, hayatta kalabilme. Ama bunu bir çatışmanın içerisinde sakin kalarak yapıyor olabilirsiniz. Bir çatışmanın, bir karmaşanın içerisinden her zaman çıkabilen olarak yapıyor olabilirsiniz. Veya bu kişiye çatışmaların içinden çıkmak için güçlü olması gerektiğini hatırlatıyor olabilirsiniz. Ama bu kişi belki de bazen kendisini tamamen bırakmak istiyor, belki salmak istiyor. Ama siz her zaman onun karşısında bunu hatırlatan, tetikleyen, hiçbir şey yapmasanız, öyle dursanız bile bu enerjiyi aktaran kişi olarak duruyor olabilirsiniz. Evet, davranışlarının altında böyle bir bakış açısı varmış kişinin ya da böyle bir bilinçaltı kaydı varmış. Şimdi son olarak bir şey daha soracağım. Başka bir şey var mı sanki? Bir şey daha söyleyecek gibi hissediyorum. Kupa beşlisi ama genelde melankolik ve kötümser bir bakış açısına sahip birinden bahsediyor olabiliriz. Yine az önce de yaratıcı enerji değnek kralı gelmişti Osho'dan. Kesinlikle bu kişide ego ve benlik kavgası çok güçlü. Kupa beşlisi kaybetmemek için güçlü olmak zorundayım. Savaşçı olmak zorundayım. Önce ben bir şeyleri değiştirmek veya ortaya koyan olmak zorundayım. Bunu hissettiğim anda karşı tarafa ilk tokadı belki de atan ben olmak zorundayım. Gibi gibi bir sürü bu kişinin bakış açısı var. Ve davranışlarının altında da bu var. Şimdi sizlerin tabii merak ettiği bir şey daha olacaktır burada. Bakın teslimiyet, yani kontrolü bırakamamakla ilgili bir problem. Her zaman kontrol etmek. Neden? Kırılmamak için, dökülmemek için veya birileri tarafından kandırılmamak için. İşte bu kişinin kendi içindeki enerjiyle tabii ki çalışması gerekiyor ama buradaki açılım en azından size belli noktada mesajlar vermiş olabilir. Şimdi ben e, burada sizlere bir e, kartlardan bir mesaj alacağım. Bu kişiyle iletişiminizde, etkileşiminizde, hani olur ya gerçekten aile bireyinizdir ve onunla yan yana olmanız gerekiyordur. E, çıkıp gidecek bir yer yoktur, orada olmanız gerekiyordur, bir şekilde orta yolu bulup ortak müşterekte yaşamanız gerekiyordur. Yani koşullar öyleyse şu anda bu koşulları en azından geçici bir süre en hafif soft şekilde yaşamak, geçirmek için ne yapabilirsiniz? Eğer uzak, ayrı olduğunuz biri, sadece merak ettiğiniz biri ise hangi enerjiyi kendinizde görmelisiniz diye soracağım. Yani size iyi gelecek olan ne? Burada anlattıklarım bu kişiyle ilgili olabilir ama eğer bu anlattıklarım sizi de tetikliyorsa sizin de kendinizde görmeniz gereken enerjiye gönderme yapıyordur. Bunu da soralım.
Evet, özgürleşme. Kendi içinizdeki özgürlük enerjisiyle problem yaşıyor olabilirsiniz. Ya bu kişiden özgürleşemiyorsunuzdur, ya bu kişi sizin bir ebeveyninizse kendiniz aslında bir taraftan onu bırakamıyorsunuzdur ama bir kontrol enerjisini karşı taraftan görüyorsunuzdur ve bu sizi ikilemde bırakıyordur. Hiçbir zaman rahatlayamama hissi içinde kalıyorsunuzdur. Ee, diğer taraftan bir duygusal ilişki ise bu. Belki siz bırakmıyorsunuzdur henüz bu kişiyle ilgili duyguları, düşünceleri ve e, belki bağımlılık enerjisi bile olabilir. O yüzden de tabii ki tetikleyici enerjiye durup durup maruz kalırsınız. Çünkü baktığınız yerde bunları görüyor olacaksınız. Demek ki size dönen enerji de böyle dedim ve <laughs> round and round zaten dönmek anlamına geliyor. Dönüp aynı noktaya gelmek paradoks ve kısır döngüden bahseder. Evet, yine gelmesi gereken mesajların hepsinin geldiğini hissettim. Açılımın sonunda benim gayet içime sindi. Umarım sizler için de faydalı bir okuma olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sevgilerimle hoşça kalın.